Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz.
ABD, SDG ile ortak operasyonları yeniden başladı. Türkiye'nin 20 Kasım'da Pençe Kılıç Hava Harekatı'na başlamasının ardından terör örgütü PKK ile Suriye'nin kuzeyindeki ortak devriyelerini askıya alan Pentagon bu devriyeleri yeniden başladı. ABD'nin liderlik ettiği DAEŞ'le mücadele koalisyonunun sosyal medya hesabından terör örgütü PKK paylaşımı yapıldı. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyinde YPG'nin terör yapılanmasına operasyon hazırlıkları devam ederken Pentagon'dan gelen mesaj YPG ile işbirliğinin sahada devam ettiğini gösterdi. Birleşik Ortak Görev Gücü Doğal Kararlılık Harekatı'nın Twitter hesabından yapılan paylaşımda, yakın zamanda koalisyon güçleri DAEŞ'la 3 müşterek operasyon gerçekleştirdi. Operasyonlar bir DAEŞ lideri ve 2 teröristin tutuklanmasıyla sonuçlandı. Bu, Suriye Demokratik Güçlerinin DAEŞ tehdidini caydırma ve Kuzey Suriye halkını savunmaya yönelik taahhüdünün bir başka örneğidir denildi. Türkiye'nin YPG'nin PKK'nın uzantısı olduğu yönündeki itirazlarını görmezden gelen Washington, Ankara'nın operasyon hazırlıklarına karşı çıkıyor. Türkiye'nin 20 Kasım'da Pençe Kılıç Hava Harekatı'na başlamasının ardından SDG ile Suriye'nin kuzeyindeki ortak devriyelerini askıya alan Pentagon, bu devriyeleri yeniden başladı. Pentagon Sözcüsü Tuğgeneral Patrick Ryder, Suriye Demokratik Güçleri ile ortak operasyonlarımız yeniden başladı. 9 Aralık itibarıyla tam bir şekilde başladı. Tekrar söylüyorum, orada bir yerel ortaklarla yaptığımız çalışma, DAEŞ'in yeniden toparlanmamasına odaklanıyor ifadelerini kullandı.
Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.